En kolay yorumlama, çizim ve tasarım. Nasıl düşünelim? Bir plastik şişe, yanına küçük bir müzik aleti, delikli kaşık, çift taraflı ve ayı resmi. Hepsini birleştirirsek ne olur bakalım. Kaşığı plastik şişenin içine düşündük, koyduk, çizdik. Hem kapak hem müzik aleti yanına ekledik. Ayı resmini de yanına eklersek ne oluyor bakalım. Hepsini birleştirdik. Kapağı müzik aleti, şişe ve içindeki kaşık, içine deterjanlı su ekledik, çizdik. Baloncukları üfürdük. Ne oldu sonuçta? Müzikli ayı şeklinde baloncuklar çıkaran plastik şişe tasarımı. Bugün de bu kadar. Hoşça kalın. Düşünmeyi öğreniyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.